Şekilde A B C D dörtgeninin alanı sorulmaktadır. E, F, K, L noktaları bir dörtgenin kenarlarının orta noktaları olmak şartıyla oluşan şekil bir paralel kenardır. E K köşegeni paralel kenarın alanını ikiye böler. A B C D dörtgeninin alanı ise paralel kenarın alanının iki katı olacağından dört S olur. S'in değerini bulalım. İki kenarı ve aradaki açısı bilinen üçgenin alan formülünü yazarsak bir bölü iki çarpı altı çarpı yedi çarpı sinüs yüz yirmi olur. kırk ikinin yarısı yirmi bir çarpı sinüs yüz yirmi sinüs altmış eşittir. O da kök üç bölü ikidir. O halde S'in değeri yirmi bir kök üç bölü iki ise dört S'in değeri dört çarpı yirmi bir kök üç bölü iki olacaktır. Buradan ikiye bölersek iki, cevap kırk iki karekök üç santimetre kare bulunur. Cevap A seçeneğidir.